Şu an yüksek yapıyorum.
Diyetisyenim dersin. Ondan sonra kendinden bahset kafana göre yani.
Evet. Tamam.
Rahat ol, hiç sıkıntı yok. İstersen tekrar çekeriz, önemli değil ya.
Tamam. <laughs>
<laughs> Şu açık.
Tamam, sen Tamam.
Başlayalım o zaman. <coughs> Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Uğur Eral. Ee, bugün diyet hakkında e, neydi?
Akla gelen <laughs> sorular.
Dur tamam. En başta.
Ya da sen nasılken diyebileceksen o şekilde de diyebilirsin ama çok yanlışlar değil yani.
Tamam. O zaman şöyle diyelim. Diyet hakkında aklımıza takılan soruları cevaplayacak diyelim.
Sıklıkla karşı. Tamam. Ak ne geliyorsa o an doğaçlama.
Tamam. Ee, evet arkadaşlar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Uğur Eral. Ee, bugün diyet hakkında aklımıza gelen, aklımıza takılan soruları cevaplayacağız. Ee, bu videoda da bize yardımcı olacak olan arkadaşımız e, Şevval. Şevval, nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, öncelikle kendini tanıt istersen biraz.
Tabii. Ee, Ben diyetisyen Şevval Evcimen. İstanbul Okan Üniversitesi'nden beslenme ve diyetetik mezunuyum. Oradan mezun oldum. Şu anda İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Tıbbi mikrobiyoloji üzerine. Ee, Uğur sağ olsun beni kanalına davet etti. <laughs> Ben de çok mutlu oldum.
Kırmadığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Diyetle ilgili bazı soruları cevaplayacağım. Ee, çoğu insanın aklına gelebilecek tarzda sorular.
Evet, şimdi bazı araştırmalar yaptık ve bunların sonucunda bazı maddelere ulaştım. Bunları sana soracağım şimdi. E, diyet krakerler kilo yapmaz diye bazı e, ibareler var. Bunlar doğru mu, yanlış mı? Sen cevaplamak ister misin?
Ben şimdi şöyle açıklayayım. Ee, diyet kelimesi geçtiği zaman herkes aslında çok az kalorili, düşük yağlı diye düşünüyor.
Evet. Evet.
Ama bunun altında yatan bir sürü kandırmacalar olabiliyor.
Evet.
Ben diyet krakerlerle ilgili şöyle bir açıklama yapayım. Yaklaşık bir adeti yirmi beş otuz beş kalori arasında değişiyor. Ama bir ekmeğin kalorisi de seksen kalori. Sen şimdi bunda ara öğünde üç adet yersen bir ekmeğe tekabül ediyor. Ne?
Bildiğimiz bir ekmek yani.
Yok, bir dilim ekmek, pardon.
Bir dilim ekmek. Evet.
Pardon, bunu düzelteyim oldu.
Tamam.
Bir dilim ekmeğe tekabül ediyor. E, diyet ne anlamı kaldı diyet kraker olmaktan?
Evet. Doğru.
O yüzden her diyet kelimesinin altında yatan şey aslında inanmamak gerekiyor.
Evet.
Etiket okumak çok önemli.
Evet.
O yüzden eğer ara öğün olarak diyet ürün kullanırsanız bir adet kraker evet uygundur.
Evet.
Ama üç dört bir pakete çıkarsa diyet olmaktan çıkıyor.
Onun şey alın. Evet, yani aslında arkasındaki ibarelere de bakıp karbonhidrat yağ oranlarına da bakıp.
Evet, etiket okumak çok önemli.
Evet.
Orada her şey yazıyor. Paketin gramajına göre kalori, protein, yağ, karbonhidrat miktarları yazıyor.
Evet. Ya ara öğün olarak peki ne önerirsin böyle?
Ben ara öğünlerde şunları öneriyorum. Ee, eğer şekerli mesela meyve veya karbonhidratlı bisküvi gibi diyet bisküvi, kraker verirsem yanında e, protein veriyorum. Çünkü şeker birden e, kan şekerimizi yükseltebiliyor.
Evet. Arttıracak.
Protein de bunu dengeliyor. Mesela bir adet kraker veririm, bir bardak süt veririm.
Çok güzel.
Veya e, nasıl diyeyim, bir adet galeta veririm, yanında yoğurt veririm. Bu birbirini dengeliyor.
Dengeler.
Aynen o şekilde ama çok böyle E, tostlar olsun, yemekler olsun ara öğünlere uygun değil. Ara öğünler sadece şekerimizi dengeleyecek kadar.
Dengeleyecek. Evet, şimdi e, ikinci sorumuz olan su içmek zayıflatır. Bu e, çoğu insanın bildiği, böyle aslında doğru diyebiliyorum ben de ama bilmiyorum sen neler söyleyeceksin.
Ama şunu diyenler de var mesela, su içsem yarıyor.
Evet. <laughs> Evet, o da birçok insanın sıkıntı yaşadığı nokta.
<laughs> Aynen. Ya ben şöyle açıklayayım. Su içmek diyette çok önemli. Diyeti geçtim, normal yaşamımızda da su içmeye alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bazı insanlar diyor ki ben diyor günde bir bardak su içiyorum yetiyor.
Evet.
Ama bir bardak kesinlikle yetmez. Ee, su içmenin bir sürü matematiksel hesapları oluyor mesela. Kiloyla şunu çarpacaksın, boyla şunu çarpacaksın.
Evet.
O şeylere girmeye gerek yok yani. Aklımızda tutabiliriz, tutamayabiliriz.
Evet.
Önemli olan şu. Tuvalete çıktığımız zaman idrarımızın rengi açık renkteyse sen yeterli kadar su alıyorsun demektir.
İçiyoruz.
Ama eğer koyu sarı veya sarı kokuluysa demek ki sen daha da su içmen gerekiyor.
Yeterli almıyoruz.
Aynen. Ve su böbrekler için de çok sağlıklı. O yüzden su içmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi su zayıflatır e, sorusuna gelirsek şu şekilde. Kimya, lise bilgilerimize gidelim, kimya dersine gidelim.
Evet.
Yağların yakımında ne gerekiyordu? Su gerekiyordu.
Su gerekiyor.
Bu aynı şekilde vücudumuz için de. Vücudumuzun yağları yakımı için su gerekiyor. Yağ artı su birleşince, yıkıma uğrayınca ne oluyordu ya? E, yağ asitlerine dönüşüyor, gliserole dönüşüyor. O yüzden biz diyet sürecinde e, su tüketimine çok önem veriyoruz. Bir de şu şekilde mesela ilk hafta diyete başlayanlar çok kilo veriyor. Bunun sebebi ise su alışkanlığı, evet ödem atıyor.
Evet. Su atıyor gibi mi?
Çünkü su alışkanlığı elde ediniyor. Su da ödem atımını sağlıyor.
Ödem yapmanı sağlıyor.
Fazla suyu, aslında su içiyorsun, fazla suyu dışarı atıyorsun.
Evet. Bir de şey diyorlar mesela e, o an çok tatlı istediğinizde işte bir iki bardak su içip onun, onun onunla yerine doldurabilirsiniz falan gibi şeyler de var.
Ya evet, çünkü hem böyle ağız tiryakiliği gibi bir şey vardır. Yani ağzıma bir şey girsin ve mideyle bir şey oyalasın yani.
Evet. Evet.
Su iç- içerek bunu bastırabiliyorsun yani, aynen.
Bunu bastırabilir. Evet.
Ama öyle hani çok su içtim, şeker isteğim gitti bilmem ne, öyle abartacak biraz psikolojik beyinde bitiyor yani.
Çok güzel. Evet. Evet.
Su içtim, tamam ben şu an rahatlıyorum, <laughs> şeker istemiyor canım.
Şey de yok ama değil mi? Yani mesela üç litre, üç buçuk, dört litrelerden bahsediyor mesela bazı insanlar.
Ya şöyle üç litreye mesela bulmaya çalışın ama dediğim gibi bunun matematiksel şeyine girmenize gerek yok, formülüne yani.
Evet. Gerek yok.
Ee, erkekler kadınlara göre bir tık daha fazla su tüketmesi gerekiyor. Çünkü onların harcadıkları enerji, günlük hareket durumları daha fazla oluyor.
Daha fazla.
Attıkları ter daha fazla oluyor ve erkekler kadınlara göre o, o yüzden daha fazla tüketmesi gerekiyor. Aynı şekilde yazın da kışa göre daha fazla tüketilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde su tüketimi.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Akşam yediden sonra yemek kilo alır. Bu doğru bence. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben hiçbir şey yemiyordum yediden sonra. Sadece su içiyordum. Annemler falan ya oğlum kabak çekirdeği protein falan filan diyorlar ama ben yemedim işte hiç.
Evet. Doğru diyorlar. Evet. Ama sen hata yapmışsın.
Ama ben yüz üç yüz dört kiloydum ya.
Hadi ya.
Ben seksen sekiz kiloyum şu an. on altı kilo verdim.
Oo.
O bir de bir <laughs>
Hiç bana başvurmadın mı Mustafa? <laughs>
Ee, şimdi üçüncü sorumuz, akşam yediden sonra yemek yemek kilo aldırır mı?
Ya aslında güzel bir, çok güzel bir soru yani.
Evet.
Ee, çoğu insan diyet yaparken akşam yemekten korkuyor. Ben şöyle açıklayayım. Ee, gece öğünü yazıyorum ben diyetlerimde ama gece öğünü bir ana öğün gibi değil.
Değil.
Ara öğün yani. Şek- Şimdi bizim şöyle açlık kan şekerimiz vardır ve iki saatte bir düşer bu.
Evet. Hmm.
Sen şimdi altıda eğer akşam yemeği yaparsan sekiz dokuz gibi acıkırsın.
Evet.
Ee, kendini tutabilirsen evet tutabilirsin ama yani şekerimiz önemli olan şekeri dengede tutmak.
Evet.
Çünkü sen e, kan şekerini çok düşürdüğün zaman bu senin kilo vereceğin anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
E, diyette kilo vermek için şekeri dengede tutmak gerekiyor.
Evet.
Ne çok yükselecek ne çok, çok düşecek.
Ne çok düşecek.
O yüzden gece öğünü öneriyorum. Nasıl bir öğün olur mesela? dört yemek kaşığı yoğurt tüketirsin. Veya bir porsiyon meyve yersin ama insülin direnci olan insanlarda, şeker hastası olan insanlarda gece e, meyve yem- tüketimini önermiyorum.
Evet. Hmm.
Ve önemli olan şu, gece uyumadan iki saat önceyi yemeği kesmek. Mesela akşam yediden sonra değil de sen gece on ikide uyuyorsundur.
Evet.
Ondan sonra bir şey yeme.
Yeme.
dokuz on arasında bir ara öğün yap bence, şekerin dengede olsun.
Evet.
Ya bu şekilde halledebiliriz.
Ya mesela şey nasıl? Kuru kayısı, işte fındık falan tarzı.
Evet olabilir tabii. O, o tarz yani. Mesela iki adet kuru kayısı, yanında da beş adet fındık.
Yersin olur.
Mükemmel bir öğün yani.
Çok güzel.
Hem e, kalorisi düşük hem de sen şekerini dengelemiş olacaksın.
Şekerini dengelemiş olursun.
Kendini aç hissetmeyeceksin. Ama bazı durumlar oluyor. Mesela belki bu videoyu danışanlarım izleyecek, diyecek sen bana gece öğünü vermiyorsun bilmem. <laughs> Şöyle bazen metabolizmayı hızlandırmak için bazı öğünleri çıkartmak durumunda kalıyorum.
Evet.
Ama bunlar istisnai durumlar yani.
Evet.
O yüzden demek istediğim şu: gece uyumadan iki saat önce yemeği kesin ama akşam yemekten sonra bir şey yemeyeceğim diye bir durum yok.
Evet.
Acıktığınız zaman onu ufak az kalorili besinlerle karşılayabilirsiniz.
Yani gidip o hamburger baklava tarzı şeyler yok.
Asla yani. Ya onu akşam öğününü, gece öğününü geçtim. Hani gündelik hayatınızda tüketmeyin.
Evet.
Haftada bir tüketebilirsiniz. Ayda bir. Evet.
Çok cazip oldu.
Sen ne zaman, kaç, ne kadar tüketiyorsun mesela? Hamburgeri ne kadar tüketiyorsun?
Ya hamburger ben haftada bir yiyorumdur, yemiyorum. Ben o ev yemeği çok severim zaten.
Tamam. Tamam, gayet güzel.
Ben öyle gidip e, ya arkadaşlar hadi bir hamburger yiyelim derse yiyorum. Yoksa yemem yani.
Evet. Tatlıya zaafım var.
Tatlı benim çok büyük bir zaafım.
Evet, benim de biliyor musun?
Tatlı şöyle söyleyeyim.
Özellikle sütlü tatlılar.
Annem de bizim çok aşırı tatlı sever. Her gittiğinde mesela çarşıdan bir kilo bilmem ne tatlısı aldım falan diyor.
Oo.
Geliyor. O paketle geldiği zaman da yememe gibi bir imkanım yok yani onu benim.
İşte bak aynen. Zaten evde bir kişi diyet yapıyorsa o ailenin diyet yapması gerekiyor.
Aynen öyle.
Tek kişiyle olacak yani çok zor. Ya insan çok iradeli olacak, kendine çok güvenecek.
Evet. Çok.
Hani ben bu yola çıktım, Gözün bir şey görmez, ne tatlı görünür.
Diğer türlü çok zor.
Ama o da çok nadir insanlar çıkıyor öyle.
Evet.
Maalesef eğer bir kadın giriyorsa diyete, eşi de girse daha iyi olur.
Evet.
Bu şekilde yani.
Yani bütün evdeki herkesin ona koordine olması lazım.
Aynen. Evet evet. Çünkü insanın
Mesela sporu nasıl öneriyorsun? Sporda yani bir eşdeğerli gitmesi mi gerekiyor yoksa sporsuz da sağlıklı diyet olur mu?
şöyle benim e, çoğu danışım şu an spor yapmıyor.
Evet.
Öneriyorum spor yapmayı ama bu pandemiden dolayı evde spor yapmak istemiyorlar, dışarı çıkamıyorlar, spor salonlarına gidemiyorlar falan. E, sporsuz zayıflanıyor.
Evet.
Hani spor yapımından zayıflanmayacak diye bir durum yok, zayıflanıyor. Sadece spor eklendiği zaman e, daha kalıcı bir kilo verme, daha sağlıklı bir kilo verme ve zayıfladıkça e, sarkmalar oluşabiliyor.
Evet. Evet.
Spor bunu toparlıyor.
Doğru.
Metabolizmanın hızlanmasını sağlıyor. Çünkü ter atıyorsun yani.
Evet.
E, spora öneriyorum. Spor ve diyet birleştiği zaman harika bir şey oluyor yani.
Evet.
Ama öyle fitness falan önermiyorum.
Çok güzel. Değil.
Yani ağır spor önermiyorum. Yürüyüş.
Yani şimdi spor yaptığımız zaman biz kas oranımızı dengede tutabiliyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
Ama diyet yaparken bu kas oranımızı protein aldığımız miktarla mı dengeliyoruz yoksa hiç hareketsiz nasıl bir kas kitlemizi koruyacağız?
Ya şöyle zaten e, yağlar yakılmaya başlıyor.
Evet. İlk aslında o değil mi?
En son protein. Aynen ilk yağlar yakılmaya başlanıyor. Sonra böyle zaten proteinlerin yakılması için senin çok e, nasıl desem uç diyetler yapman gerekiyor.
Evet. Böyle survive bir yaşam geçirmen lazım yani. Çok.
Aynen yani hani böyle ketojenik diyet dediğimiz çok hani popüler bir diyet türü var mesela.
Evet.
Bu diyetin e, uzun süreler, aylar yapılması sonucunda insanlar yoğun bakıma kaldırılıyor maalesef.
Evet. Doğru.
Çünkü artık protein yıkımına geçiliyor.
Evet. O da çok zor.
Ve protein yıkımı demek ölüm demek. Yani kendini öldürüyorsun demek.
Ölüm demek o.
Yani intihar ediyorsun resmen ketojenik diyet uzun süre yaparsan.
Doğru.
Bazı dönemlerde tabii ki ketojenik diyet, hani bu biraz sorumuzun dışında kaldı ama ketojenik diyet devreye giriyor. Neden? Metabolizmayı hızlandırmak, direnci kırmak.
Evet.
Ama bunlar bir sene boyunca ketojenik diyet yaparsan maalesef.
Evet.
Ee, şöyle spor yapmadan e, yağlar yine yakılıyor. Protein şöyle, zaten biz diyet yazarken yağ, karbonhidrat, protein, mineral, vitamin bunların hepsini hesaplayarak o şekilde yapıyoruz yani.
Hepsini al. Doğru diyorsun.
O yüzden ne bir e, karbonhidratından eksik kalıyor ne proteinden eksik kalıyor.
Neden eksik oluyor? Hepsini sen dengede veriyorsun.
Veriyorsa normal güzel bir şekilde veriyor. Yani yağlar yakıyor, sağlıklı bir şekilde.
Çok güzel.
Her diyete göre değişiyor tabii. Önerdiğimiz diyet Akdeniz diyeti.
<laughs> Çok güzel.
Evet. <laughs>
Ee, Şimdi sıradaki sorumuz biz Türklerin böyle e, çok aslında zaafımızın olduğu bir konu. E, Un, tuz ve şekerin e, nasıl yani bizim vücudumuza gerekli mi?
Şeker.
Aslında gerekli de olduğu söyleniyor. Bakalım diyetisyenimiz ne söyleyecek bu konuda.
Ben de şuna şöyle bir açıklama getireyim. Sırayla başlayalım. Undan başlayalım. Şimdi e, beyaz unu çok önermiyorum. Tam buğday unu, çavdar unu tüketimini öneriyorum. Sebebi ise şu. İkisinin de aslında kalorisi aynı. Mesela diyete giren insanlar e, bir diyetisyen başlamadan kendi başına diyet yaptığı zaman direkt kepekli ekmeği, tam buğdaylı ekmeği, hani şu algıya giriyorlar.
Evet.
Kalorisi daha düşük.
Evet.
Aslında tam buğdayla beyaz ekmek arasında e, bir fark yok. Kalorisi aynı.
Var mı?
Fark şurada var. Fark yok derken kalori açısından fark yok. Fark şurada giriyor devreye.
Ee, içerindeki lif oranı, vitamin mineral oranları farklı ve tam buğdaylı unun metabolizma etkisi daha farklı.
Evet.
Mesela şöyle bir e, düşünce de var. Bitter çikolata ve beyaz çikolata.
Evet.
Aslında onların kalorileri aynı.
Oo.
Yakın yani, çok az oynuyor. Ama sanki bitter çikolatanın kalorisi çok düşük, o yüzden bitter çikolata yiyebilirim falan diye bir algı var. Bu yanlış bir algı. Kalorileri aynı. Sadece şurada farkları devreye giriyor. Bitter çikolatanın metabolizmayı hızlandırıcı bir etkisi var.
Aa.
Aynen, kalori olarak farkı yok. Sadece metabolizmaya e, etkileri farklı.
Vay.
Tam buğdaylı unun lif içeriği yüksek olduğu için de lif de şöyledir, seni tok tutar uzun bir süre.
Evet.
Ama beyaz un e, şeker içeriği yüksektir ve birden senin şekerini yükseltir.
Doğru.
Birden şeker yükselirse insülin devreye girer ve yükselen şekeri insülin e, düşürür. Düşürdüğü zaman siz tekrar açlık hissedersiniz. O yüzden sizin şekerinizi dengede tutacak besinler tercih etmelisiniz. O yüzden beyaz un yerine çavdarlı veya tam buğday unu tercih etmeniz gerekiyor. Peki şekere gelelim. Şeker de şöyle, aslında şeker ikiye ayrılıyor. Bir doğal şeker, bir rafine şeker. Biz doğal şekeri meyvelerden karşılıyoruz ve vücudumuzun ihtiyacı olan karbonhidratı da karşılamış oluyoruz. Ama tabii e, rafine şekerleri küçüklüğümüzden beri alıştırıldığımız için, yani bu abur cuburlar, paketli ürünler maalesef hayatımızdan çıkartmak da bir o kadar zor oluyor. Ama mesela diyet sürecine giren danışanlarımda şunu görüyorum. Bir süre sonra o tatlı ihtiyaçlarını meyveden karşılıyorlar, kuru meyvelerden karşılıyorlar veya daha sağlıklı tariflerle tatlılar yapıp karşılıyorlar ve bir süre sonra artık uzaklaşıyorlar şerbetli tatlılardan.
Evet. Evet. Doğru.
Yani insan aslında neye alışırsa onu devam ettirebiliyor yani.
Ona devam ediyorsun.
Şekerden e, uzak durmaya çalışalım. Yani çünkü rafine şeker, işlenmiş şeker, bunların maalesef vücuda bir faydası yok.
Evet.
Hatta e, kanser hücrelerini besliyor yani. Bu mesela ben annemle, büyüklerimizle konuştuğumuz zaman önceki zamanlarda, eski zamanlarda kanserler, e, metabolik rahatsızlıklar bu kadar sık değilmiş yani. Şu an neden sık? Yediğimiz besinlerden dolayı, katkı maddelerinden dolayı, paketli ürünlerden dolayı. Bu pandemi sürecinde fark etmişsindir. Herkes organik, sağlıklı beslenme, aynen bu tarz şeylere yöneldi yani.
Evet. Beslenmeye başlıyor.
Çünkü gerçek bir tanedir yani ve gerçek olan da budur yani.
Evet. Değil mi? Evet.
O yüzden şekerden ve undan uzak durmaya çalışıyoruz, beyaz undan. Gelelim tuza. Şimdi tuzun içinde sodyum, potasyum vardır. Bunları biz yediğimiz sebzelerden, meyvelerden karşılıyoruz. Yani gerekli olan potasyum ve sodyumu zaten besinlerle karşılıyoruz.
Evet.
Biz ek bir tuza ihtiyaç duymuyoruz. Tuz vücutta ödem yapar. Ödem ne demek? Şişkinlik hissedersin.
Evet. Değil mi?
Aynen yani mesela ben annem sağ olsun beni şekersiz ve tuzsuz yemeye alıştırdı. Mesela ben çayı, kahveyi şekersiz içerim ve küçük yaşımdan beri.
Evet, ben de öyle. Ha, ben daha sonradan ama.
<laughs> <laughs> Mesela ben e, salatayı sıfır tuzla yerim.
Vallahi.
Aynen, annem yemeklere çok az bir tuz atar yani. E, buna alıştım ve şu an mesela misafirliğe gittiğim zaman bir şey yediğim zaman yemekten bana tuzlu geliyor ve yemeğin tadını alamıyorum.
Çok güzel bir alışkanlık. Evet.
Aslında mesela bazıları diyor ki tuz olmayınca yemeğin tadı gelmiyor.
Evet.
Ben de tam tersine tuzsuz yemeğin tadını algılıyorum ve zamanla alışıyorsunuz.
Tadı almıyor. Evet.
Yani alışılmayacak bir şey yok. Kendinizi şekersiz tuza alıştırın.
Hı hı.
Beyaz undan uzak durun, tam buğdaylı ve çavdarlı una yönelin.
Evet. Çok güzel.
Diyeceklerim bu kadar bu soru için.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Şimdiki cevaplayacağımız soru ise e, diyet, light ürünler e, kilo aldırır mı?
Sınırsızca kullanılabilir mi?
Evet. Aynen.
E, şöyle açıklayayım. Şimdi e, light, hani bu başta da ne demiştik? Diyet ürünleri.
Evet.
Bu başlık altında light, kalorisi şöyle tatlandırıcı, şekersiz diyorlar mesela, sıfır şeker.
Evet. Evet. Öyle bir şey değil.
Ama mesela ben çok dikkatimi çekiyor. Mesleğim gereği de markete gidip bir şeyleri araştırmak, okumak çok hoşuma gidiyor. Çünkü biz bunun dersini gördük, eğitimini gördük, etiket okumayı öğrendik. Hemen bir ürüne gittiğim zaman arkasını okurum. Mesela light yazıyor veya şekersiz yazıyor, sıfır şeker diyor. Arkasına bir bakıyorum bir sürü tatlandırıcı. Yani şimdi hani tatlandırıcıların kalorisi evet çok düşüktür. Ama tatlandırıcıları biz diyabetli hastalara veririz. Siz eğer sağlıklı bir bireyseniz, diyabet gibi bir hastalığınız yoksa sizin tatlandırıcı kullanmamanız gerekiyor.
Evet.
Yoksa bu sefer e, çalışan organlarınızı, çalışan light ve mesela sen hiç zero kola içtin mi? Light kola içtin mi?
İçiyoruz. Yani genelde de onu tercih ediyoruz aslında.
Onu tercih, ben onu mesela zaten kolaya çok aram yoktur ama eğer içersem de normal kola içerim.
Sevmiyor musun? Ha. Vallahi.
Çünkü neden biliyor musun? Ben Zero'yu Light'ı içtiğim zaman daha şekerli gelir. Çünkü tatlandırıcıyı basıyorlar içine.
Vallahi.
Aynen, sana öyle gelmiyor mu mesela?
Aslında ama mesela onun böyle deneyini yapmışlar. İkisini de kaynatıyorlar. Hani e, yükselen su yukarıya çıkıyor, buharlaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Altta şeker kalıyor.
Evet.
Zero'nun şekeri daha az çıkıyor. Ama tatlandırıcı noktasını bilmiyorum işte.
İşte bak neden biliyor musun? Tek, evet şeker o rafine şeker dediğimiz şekerden koymuyorlar ama tatlandırıcı koyuyorlar.
Evet.
Tatlandırıcıyla o tadı sağlıyorlar.
Evet.
Ben mesela normal kolayı daha şekersiz buluyorum yani açıkçası. Zero Light bana daha şekerli geliyor. Ya çok enteresan diyeceğim. Enteresan değil. Çünkü içine yani tatlandırıcı koymuşlar. O yüzden aslında biraz kandırmaca bunlar yani piyasanın oyunu.
Evet. Evet.
İnsanları bu şekilde etkiliyorlar.
Ya sağlıklı içiyorum gibi zannedip.
Aynen yani yok yani kolanın sağlıklısı olamaz bence.
Evet.
Hani çünkü sanmıyorum yani o kadar sağlıklı bir kola üreteceklerini. Light ürünler de şöyle e, mesela light yoğurt oluyor, light süt oluyor. Ben danışanlarıma yazmıyorum. Sebebi ise şu. Light ürünlerde vitamin e, gereksinimini karşılayamıyorsun.
Evet.
Alamıyorsun. Onun yerine yarım yağlı.
Doğru.
Biz kolesterol hastalarında doymuş yağ asit hesabı yaparız. Doymuş yağı da biz sınır olarak yüzde yedide tutarız. Aynen yüzde yedide ve sen normal diyete yazacaklarını yarım yağlıdan yazarsan eğer o yüzde yedilik sınırı sağlıyorsun zaten. O yüzden ekstra bir light, yağsız ona girmeye gerek yok yani.
Light bilmem ne girmek gerek yok.
Çünkü onlara girersen eğer gerekli vitaminleri karşılayamazsınız. Yarım yağlıdan devam edin. Bu şekilde yani light ürünler.
Evet.
Ve etiket okumasını öğrenin, bilin. Çünkü light, kalorisi az, şu, bu, düşük kalorili, light ürünler, diyet ürünler, bunların altında yatan bir sürü kandırmacalar olabiliyor.
Evet.
O yüzden bu oyunlara gelmeyin. Açın arkasını okuyun yani. Veya anlamadığınız yerler zaten internetler her şey, internet her şey söylüyor.
Evet.
Açıp oradan bakın veya e, bir diyetisyene danışın, mesaj atın. Bana ulaşabilirsiniz herhangi bir sorunuz olduğu zaman. Ben Hı hı.
Aşağıya da zaten bırakacağız Instagram adresini.
Ben elimden geldiğince size yardımcı olurum. Yeter ki yani sağlık çok önemli. Siz yeter ki sağlıklı yaşamayı amaç edinin. Biz diyetisyenler elimizden geleni yaparız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bu bölümdeki sorularımızın hepsini cevapladık. Bir diğerki video serilerini istiyorsanız e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Şevval'e de çok teşekkür ederim e, soruları cevapladığın için.
Asıl ben teşekkür ederim beni kanalına davet ettiğin için.
Ne demek? E, zaten bu seriye devam edeceğiz. E, yani devam edebilirse üç, dört, beş belki video serisi daha gelecek. Bunun hakkında da daha aslında fazla da sorularımız var. E, videonun süresi açısından da çok uzun olmaması için, sizi de sıkmamak için biraz daha süreyi kısıtlı tutmaya çalıştık. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, kendinize iyi bakın. E, Şevval'in Instagram adresini de aşağıya bırakacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs>